Ben Joystick Türk, Hamza hoş geldiniz. Sizinle bugün Dead Trigger iki ikinin seri ikinin serisinin birinci bölümünü çekeceğiz. Evet arkadaşlar, sizler çok bekletmeden eğer kanalıma abone olup like attıysanız hemen geçiyorum oyunuma. Evet arkadaşlar, böyle bir animasyon gösteriyor. Dursun sesini kısayım ya, ses çok fazla var. Heh, iyi böyle.
All right, let's roll.
Oğlum bizim adam mı? Şöyle yapın diyor. Oğlum elimizde ne lan o? Bunun adı ne? Kurbağacık mı? Maymuncuk? Lan kurbağacık der bunun ismi. Ha. Arabaya git diyor.
Water. Some water. Bring me some water.
Su, biraz su.
Okay.
Hı, sonra böyle bir şey kaçtı. Ne oluyor lan? Ananı sikim, uçak düşüyor.
I have a bad feeling about this.
Oğlum o zaman amına koyayım. Aa, buna vuracağız. Oha amına koyayım. O ne lan öyle? Oğlum bunun bu apartman kadar var, biz bunu nasıl yıkacağız? Peşimden mi gelecek miyim? Yok, peşimden gelmiyormuş amına. Korktum amına, peşimden geliyor diye. Ananı sikim, aşağı düştük lan. Ya ben böyle devletin yaptığım merdivenleri sikim amına koyayım. Giderken aşağı düştük ki neyse bir şey olmadı Allah'tan. Evet arkadaşlar, ilk görevi bitirdik. Yani ilk görev arkadaşlar bayağı bir normaldi anasını satayım. Elimizde kurbağacık vardı, buna vurmaya çalışıyoruz ama amına kodumun oğlu, amına kodumun oğlu. La kapı nerede lan buranın?
What the hell is this?
Tamam. What is this? Lan benim silah var mıydı? Lan vur lan vur lan vur lan vur lan. Helal Allah'ın ekmeğini ise.
Glad to see you here.
Abi karıymış lan, ben de vuracaktım anasını satayım.
Great.
I've been stuck here for ages.
Lan nereye gidebiliyoruz?
All right, let's roll.
Lan oğlum bu karının yanına. Ha.
Follow me. I know a shortcut.
Okay man.
Okay.
Gel şöyle adama. Shit shot.
Watch out!
Shit siktir başat. Dışarı izle. Ha şura. Lan vursa amına koyayım sana. Ha vur lan. Hadi kuzita bountanı.
Damn, it's closed. Hold on.
No problem.
Get ready for some trouble.
Evet bebeğim, problem falan yok. No problem. Ananı sikime üstüne geliyor. Arası abi. Vur. Vur. Oğlum silah niye başladı lan? Ananı sikime ana zombi geliyor. Buradan zombi geliyor. Abi ben mermi ne kadar? Mermi bitmiyor mu? Of hiç shot attım lan ortaya bırak.
All right, let's go.
Ta tamam hadi gidelim, let's go let's go let's go let's go. Ananı sikime şuraya gidiyor lan, doğru gidiyorduk.
I wouldn't make it this far without you.
Oh, that was close.
Arkadaşlar ikinci görevi de bitirdik. Yani şu an arkadaşlar gayet iyi gidiyoruz.
All right, let's go.
Evet. Alright, oğlum alright ne oluyordu ya? Tamam hadi gidelim falan şurada.
Watch out!
Oo ama bak bugün geldi o. Amına koymuş pırpır zombi. Lan vursana şunun gözünü falan. Lan Allah'ım malı vursana şunu.
Take it to the right.
Lan lan elini çek amına sok tövbe tövbe. Bıçağa bak bize atıyor. Lan eylem yok mu abi biz burada? Lan buradan ananı. Sen onu o bacını s**.
Are you okay? Meet me in the room.
Lan aşırı yoklamış. Oğlum bak bu öyle oğlum bak bu öyle ırkılık. Lan ananı sikim. Ah tam kaçıyor. Amına koyayım canımız azalmış. Beni korktu tuttu bizi diye. Oğlum buna sıkma tuşu yok amille benden bekliyor ya. Ah şimdi vuruyor amına koyayım salağa ya.
On, come on.
Aşağı mı gideceğiz amına koyayım? Ya aşağı gideceğiz amına. Bu nasıl bir şeyse? Yukarı çıkın aşağı gidiyoruz. Tamam geldiğimiz yer burasıymış. Oğlum bana ne oldu lan? Anahtar çıktı ama götümden. Arkamdan zombi geliyor. Yok. Aç bak kapıyı. Ananı sikim ben hamı kaçıyorum ama görmedim. Çık su gancın kellesine. Lan sik ama ha. Oğlum nasıl ses lan böyle? Eşek gibi anırıyor amına.
Hurry! Get in the car!
Geliyorum bebeğim. Lan orospu çocuğu bak buraya bak buraya buraya kaçıyoruz kaçıyoruz. O mal daha eğilmiş bizi orada arıyor. Amına kodumuz salağa. Bak bak hele hele. Hantal orospu evladı. Tövbe yarabbim. Evet arkadaşlar üçüncü görevi bitirdik. Bu ne oğlum? Evet. Claim Rewards. Canımız elliden elli bire yükselmiş. Çok yükselmiş arkadaşlar. iki yüzde paramız olmuş. Seviye iki olmuşuz. Medic Darling yerle böyle ezukuzi boğadanım. Vallahi ben Aa, burası tamirciymiş.
All right.
Bu ne oluyor? İlaç mı? Ne bu? Öyle ilaç hakikaten ya. Ee, baksana işte hap falan var üstünde. Ha bek yazıyormuş lan, bek yazsın görmedim. Tamam World. Evet arkadaşlar üç tane görev vardı. üç tane görevin de üçünü bitirdik. Bakalım şu an kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Tamam birazdan bitiririm videoyu. Aa, unuttum şey, atla bunlara amına atla lan. Gel atla amına. Neyse atlamıyor arkadaşlar. İzleyeceğiz illaki. Yani arkadaşlar e, oyunda yeni indirdiğimiz işte bize oyunu gösteriyor, tanıtıyor. Şurada bir görev var, o görev yapalım.
What do we have here? Enter the world of pain.
Oğlum adam bizi gördüğü için mi kaçtı? Eee. Oğlum, lan bizi gördüğü için kaçmamış lan, bizim adam şu amına koyayım. Lan yarram çabuk doldur mermiyi.
Nice.
Okay bro, nice. Beautiful. Perfect. Burada kırmızı bir şey gösterdi ama zombi zannettim. Oğlum o nasıl zombi yürüdü, zombi bir şey yapmadı ona. Doldur ben mermiyi. Tamam. Vur artık, vur kafadan. <coughs> Ananın. Heh.
Arkamda zombi var. Helal olsun bir evladına helal. Ananı sikeyim arkamda. Lan oğlum çok yakınlaşmışlar lan.
Go to hell!
Go to hell. Hala öyle ebine ebine arkamdan geliyor da beni vuracak. Kim çocuğu?
All done.
Object completed. Ne oluyor lan? Oğlum birisi mi diyor amına?
Are you hungry?
Yaklaşmayın lan orospu yaklaşmayın.
Ooh, that was gross.
Lan mermim bitiyor. Şurada mermi doldurma şeyi vardı ama. Cephanesi vardı, gider oradan doldururuz ama. Ya ama bak. Ya ama acı kuzu diye baba annem.
Lock and load.
Lan lan. Senin var ya. Ya sabır. Az kaç onlar et.
Easy prey.
Allah'ına kurban senin.
Ah, there you are.
Bir yar kim var orada? Ha bir yar. Oradası falan bir şeydi anasını satayım. Tamam baba. Glim Rabbit. Allah Allah bir tane silahımız oldu herhalde. Evet neymiş bu? M P beş K. Tamam baba. S G bak teklif sunuyor. Bakalım arkadaşlar, herhalde on dakika olmuştur. Evet arkadaşlar, on bir dakika olmuş. Evet arkadaşlar, ee, Dead, Dead Trigger iki ve iki serisinin birinci bölümünün sonuna geldik. Ee, diğer bölümde arkadaşlar e, şey diye umuyorum, böyle büyük bir zombi ordusuyla e, şey yapacağım işte savaşacağım diye umuyor, umuyorum. Ve siz de arkadaşlar kanalıma abone olup like attıysanız hepinize görüşürüz. Bay bay.